Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. bir Eylül tarihi itibariyle şantiyedeyiz serimize devam ediyoruz sayın arkadaşlarım. Ee, hızlı bir şekilde artık yavaş yavaş e, bodrum katımızı ortaya çıkarmaya başlıyoruz. Bodrum katımızı ortaya nasıl çıkaracağız? Tabii ki işte zemin katın döşemesi gelecek. Yani daha çok işimiz var ama yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Bakın kolonlar. Bakın burada bile bir, iki, üç, dört, beş tane kolon var. Hızlı bir şekilde donatıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En azından, en azından bir cephenin donatısını e, bitirmek üzereyiz diyebiliriz. Hızlanalım. Zaten bir önceki videoda hepsinin ne olduğunu anlattıydık diye hatırlıyorum. Kolonun eksik donatılarını ilave ediyor, ekliyor. Demek ki yerde bağlanmamış onlar. Mesela hadi şu kolonu bir inceleyelim sayın arkadaşlarım. O kolon hangi kolon? O kolon şu kolon. Şuradan bakacağız. Kolon aplikasyon planından. S bir yirmi dokuz kolonuymuş. Evet, S bir yirmi dokuz kolonu. Sayın arkadaşlar diyor ki şurası zaten hatırlarsanız temel betonun altında kalan kısmı. Orada yedi tane sekizlik demirden sekiz santim araya şey varmış. Etriye varmış. Artık orası görünmüyor artık. Takdir edersiniz ki orası neresiydi? Orası şu kısmın altında kalan kısım. Şu betonun içerisinde kalan kısım. Temel betonun içerisinde kalan. Hemen biz yukarıya bakıyoruz artık. Bakın filizler şunlar zaten. Hani gelip takıyoruz ya. Bakın çıkıntı yetmiş iki santim çıkıntı muhabbeti buradan geliyor. Çıkıntılar bunlar. Evet, diğer kolonları da gelip üstten taktı. Şimdi daha demin gördüğünüz gibi. Neymiş? sekiz santim araya, sekizlik demirden sekiz santim araya iki yüz yetmiş beş santim boyunca sekizlik demirden sekiz santim araya etriye atılacakmış ve otuz dört tane etriye varmış sayın arkadaşlarım. Zaten bunu masada yapılırken de, şuradaki masada yapılırken de söylemiştim. Zannediyorum sekiz santim araya diye söylemiştim hatırlarsınız. Bakın burada da eksik demirlerini yerleştiriyor. Hemen onu da bir bakalım kaç tane demiri var bu. Hemen bakıyorum. Kolona gelelim sayın arkadaşlarım. Bakın kolon neymiş? S bir yirmi dokuz kolonu kırk santime kırk santimmiş öncelikle. Ondan sonra on iki adet on dörtlük demir varmış. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki adet. on dörtlük demirler, etriyeler sekiz santim araya sekizlik demirdenmiş. Şimdi artık bu kolonumuzu daha iyi tanıdığımızı düşünüyorum ve tekrar kolon tanıma üzerine de pratik yaptığımızı düşünüyorum.
Buraya bakalım şimdi bir şu biraz köşede kalmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ya birisi arkasında kalıyor ya da birazdan eklenecek onun eksik donatısı. Zaten tek sayı olmaz. Hani çalsanız bile iki tane çalmanız lazım. Donatıları görüyorsunuz sayın arkadaşlar. Tevzi demirleri. Tevzi demirlerinde sekiz değil de on altı santim araya bir atmış. Bunu nereden hızlıca buradan görüp anladım. Bakın bir dolu bir boş yapmış. on altı santimde bir. Bakın bu cephesinde kalıbı o-, olabildiğince hızlı bir şekilde ilerliyor. Zaten bugün bakın heh, gördünüz mü Mira? O neydi? Bakın böyle oradan bakıyor. İlerledikçe kalıp hemen kontrol ediliyor. Ona göre hizaları alınıyor. Kotun düzgün bir şekilde çıkması lazım. En önemli kot bu aşamadaki kot arkadaşlar. En önemlisi bu aşamada. Çünkü diğerlerini artık o katların hizasına göre hortum teraziyle falan yapacağız. Bu kotunkini düzgün yapmamız lazım. Nedenini, e, bu, e, denetlemeye gelen arkadaş geldiğinde nedenini çok daha net açıklayacağım size. Hızla ilerliyor. Biraz sesini kısayım isterseniz. Testere sesi geliyor size. Yarısını kapattık ya. Hemen bakın onun arkasında kalan filiz kısmı orası. Bakın üstten ekstra donatıları ilave ediyor. Görüyor musunuz? Nasıl kolayına geliyorsa öyle yapıyor. Mesela bundan sonraki katlarda öyle sonradan ilave etme muhabbeti olmayacak. Şimdi bunlar perde, e, duvarlardan dolayı biraz böyle takması zor olduğu için o donatıyı sonradan ilave ediyor ama mesela şeyden sonra artık dö-, ka-, katların döşemelerinden sonra üst katın döşemesi hizasında yapacak. Oradan aşağıya doğru bırakacak. Onu göstereceğim size. Belki gözünüze canlanmamıştır. Hemen burada bir bakıyoruz. Hemen hızlıca bir daha söyleyeyim size. Bakın şakül demiri dikine olan, tevzi demiri yan olan, ondan sonra bakın şu şekilde ikisini birlikte saran çiroz kalıp, kalıbın bu tarafını da kapatacak. Zaten bunlar kalıp. Burası zaten bir kolon. Şuraya kadar gelen kısmı bakın filiz. Diğerinde gelip ona takıyor, bağlıyor. Bu temelden gelen filizdi, hatırlıyorsunuz. Daha demin gösterdiğim kolon bu da. Diğer cepheye geçtik. Hadi hayırlı olsun. Allah'ım şuradaki kocaman parmağa bakın ya. Kim görünüyor mu? Ben bile bazen böyle yapıyorum. Şimdi ne yapıyor bakın. Görüyor musunuz? Düz gelmiyor gibi görünüyor. Hemen ne yapıyor? Biraz çekiyor, biraz itiyor, tık ona göre çakıyor. Bu da Paydos, öğlen paydosu, öğlen yemeği. Evet sayın arkadaşlarım, öğlen paydosu bitti. Öğlen paydosundan sonra hızla devam ediyoruz yine. Aynı şekilde izlerken artık bence yavaş yavaş neyin ne olduğunu anlamaya başladıysanız sayın arkadaşlarım bir sonraki projelerinizde bu olayı çözdünüz demektir. Bu cephesini de yaptık. Hızla örterek ilerliyoruz. Şimdi e, sadece yapılış tekniklerini anlatmıyorum sayın arkadaşlar. Hem e, başımıza gelen olayları hem yapılış sıralamasını falan da görmeniz açısından bu olay böyledir deyip geçmiyorum. İşte mira dediğimiz alet bu. Bakın kaç santim aşağıya aldığında buradan anlıyor. Gördünüz mü? Üzerinde bir tane e, metre var. Zaten anlamışsınızdır da. Bu işte Nivo'nun daha deminki o haritacıların okuttuğu aletin ucundaki tuttuğu demir. İşte bu sayın arkadaşlarım. Yukarıdan gelen bir sonraki kalıp için yukarıdan gelen kereste malzemeler hepsi istiflenecek. Bakın şeyin istinatın arkasını iyiden iyiye sökmüşler. O malzemeler gelmiş. O malzemeler geldikçe hemen aşağıya çakılıyor zaten. Bakın istinatın diğer tarafı da bitmiş. Tahtaların izleri bunlar. Çıkarılan tahtaların izleri. Ustamız geliyor, buradaki demirleri kesiyor. Her aşamadan sonra zaten bu demirleri keseceğiz. Burada aslında kesmese de olur. Buraya toprak da olacak ama muhtemelen buradaki malzemeyi hurdaya çıkarmak için. Hurdanın da kilosu az değil. üç lira otuz kuruştan alıyorlar hurdayı. Burada diyorlar az para değil yani. Evet, iyiden iyiye ilerliyoruz. Bakın donatılar yerleşmiş, kolonlar. Bakın şunlar kolon. Şu an daha net anlıyorsunuzdur. Şunlar taşıyıcı perde duvar, şunlar kolon. Görüyor musunuz? Çünkü onlar filiz yaptı, yukarılarda da devam edecek. Ama şunlar taşıyıcı perde duvarlar, artık burada filiz yapmayacak, bitecek onların işi. Yukarıda taşıyıcı olan tek perde asansör perdesi. Çirozlarını yerleştiriyor bir taraftan. Bir saniye hemen şuradaki şeye bakalım. Donatısı sayılabilecek mi? Sayılamaz. Neyse sonra bakarız yine. Bu yüzeyinde artık donatısı hızla bitiyor. İlerliyorum. Hep aynı mantıkla ilerliyor zaten.
Ne diyorum? Hani bazen soru sormaya çekinmeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın. Ne görüyorsunuz? İnşaat düzenli tekrarların düzgün yapıldığı halidir sayın arkadaşlar. Hiçbir işten imtina edilmemesi, üşenilmemesi gerekiyor ve o düz, tekrarların düzgün bir şekilde yapılması gerekiyor. Bakın hep aynı şeyler. Bu da tel. Bu teli şu an ne için hazırlıyor ustamız? Bu teli e, bu aşamada kalıplara takmak için. Burada kilit takmayacağız. Bunun nedenini de anlatacağım. Ona uygun bir şekilde hazırlıyor şu an, hızlı bir şekilde e, takılabilecek şekilde büküyor. Çünkü hemen geçirilmesi lazım. Orada havada hepsini tek tek bükmek imkanlı değil sayın arkadaşlarım. Hemen bu şekilde bir bükme yöntemi yapıyor. Arkada kesiliyor. Hazır. Bu şekilde bırakacak. Şimdi şu perde bitsin, size niye kilitlerin takılmadığını anlatacağım bu, bu aşamada. Örme işlemi devam ediyor. Zaten şu beş onları falan çektikten sonra örme işlemini biraz daha hızlı yapıyorlar. Çünkü artık dengesi falan ayarlanmış oluyor. Evet, bu, bu tarafınkine bakıyoruz şu anda da. Buradan kot alacağız. Bu kilit aşamasını bir dahaki videoda anlatayım sayın arkadaşlarım. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.